Ha, selam.
Selam.
Barca'dan bir haber var mı?
M K C ile konuşmuyor musun?
Yok diyor, kestirip atıyor. M K C nasıl?
Ha sen onun için geldin buraya ayağının tozuyla. M K C'yi sormaya.
Tamam, ben seni yalnız bırakayım. Anlaşılan senin sinirlerin gerçekten bozulmuş.
İyi değilmiş sağlığı. Yani öyle kasılmalar, bayılmalar falan devam ediyormuş. Yüksel Amir operasyona çıkma yasağı koydu ama dinlemiyor. Öyle çocukları kandırıp bir şekilde çıkıyor yine.
Kolay gelsin.
Sana bir şey söylemiyor ya. Sağlık durumuyla ilgili bir haber alırsam söylerim sana.
Sağ ol.
Bir şey mi unuttum? Buyurun.
Siz buyurun.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bırak beni! Bırak!
Oturun lütfen. Masanın üstünde çayınız var. Bir yudum alın, boğazınıza iyi gelir.
Benden ne istiyorsunuz?
Belki siz bizim istediklerimizi gerçekleştirirseniz biz de sizin istediklerinizi gerçekleştiririz. Bunun için buradayız.
Siz benim ne istediğimi nereden biliyorsunuz?
Siz Barca'nın serbest kalmasını istemiyor musunuz? Onlardan intikam almak istiyorsunuz.
Ne intikamı? Ben ne demek istediğinizi anlamıyorum.
Yapmayın.
Onlardan intikam almak için geri döndünüz.
Çıkarın beni buradan.
Buradan çıkıp çıkmamak tamamen sizin elinizde. Barca'ya ve M K C'ye olan nefretinizin içerisinde aşk da var. Barca'ya olan aşkınız.
Ben sizin düşündüğünüz kişi değilim.
Çift kimlikte yaşamak çok zor olmalı. Hatta siz bile zaman zaman kim olduğunuzu karıştırıyorsunuzdur. Ama biz sizin kim olduğunuzu biliyoruz. Ahsen Hanım. Direnmeniz bize de size de ama en çok da aşık olduğunuz adama zaman kaybettiriyor.
Ben kimseye aşık falan değilim.
Çok zor tabii. Size bu kadar acılar yaşattığını düşündüğünüz adama aşık olmak. Çok zor.
Benden ne istiyorsunuz?
Çok küçük bir bilgi. Eğer bu bilgiyi bizimle paylaşmazsanız ne olacağını söyleyeyim. Her şeyden önce herkes sizin gerçek kimliğinizi öğrenecek. Bu en hafifi. Ağırına gelince aşık olduğunuz adam hayata gözlerini yumacak. Ölecek. Barca'nın hayatı sizin elinizde.
Onu öldürmediğinizi nereden bileceğim ben?
Önünüzdeki tableti açın. Online kameraya tıkladığınızda Barca'nın nerede ve ne durumda olduğunu görebileceksiniz. Barca şu anda sorguda.
Ben bunların şu anda yaşandığını nereden bileyim?
Barca'nın arkasındaki görevlinin bize nasıl bir işaret yapmasını istersiniz?
Sol elini kaldırsın.
Sol kolunu kaldır.
Yaşadığına sevineceğinizi biliyordum.
Benden ne istiyorsunuz?
Bu operasyonun kimin tarafından yürütüldüğünü ve peşimizde kimin olduğunu.
Fayansların içi, içi boş. Fayansların içi bomboş. Fayansların içi bomboş. Bomboş. Fayans, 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 fayans.
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Umarım kararınızda gecikmezsiniz.
Allah kahretsin. Ne yapacağım ben?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.